Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum zul celali vel ikram. Min cemii zulmi ve curmi ve israf ala nefsi ve etubu ileyh. Evet, bir Muharremlik arasından sonra yeniden Unvan-ı Basri hadisimizle devam edelim inşallah. Dedik ki Unvan-ı Basri hadisi iki yönden, birkaç yönden çok önemli bir hadisti. Ehl-i Beyt rivayetleri içerisinde belki de en birinci ve en önemli rivayetlerin başında gelmekte. Öyle ki büyük alimlerimiz merhum Gazi, merhum İmam Hümeyni, Mirza Cevat Meliki Tebrizi, Allame Tabatabai, Ayetullah Behçet, öğrencileri onlardan bir şey okumayı, bir güzel bir amel istedikleri zaman ne yapalım dedikleri zaman hepsinin ilk dediği Unvan-ı Basri hadisini alın, en azından haftada bir defa mutlaka okuyun. Neden haftada bir? Çünkü unutuyoruz hedefimizi, gayemizi. Sürekli bizim beynimize aynı şeyler sürekli tekrar tekrar anlatılması gerekiyor. 40 defa, 50 defa söylendikten sonra ne kadar da kötü olursak olalım bir süre sonra etkisini göstermeye başlayacaktır. Ne kadar da Allah'tan uzak da olsak, günahkar da olsak mutlaka alimlerin sohbetine, camiye, cemaata, toplumun içerisine gitmemiz gerekmekte. Neden amel etmesek bile orada her söylenilen 10 tane sözden birisi yavaş yavaş etki edecek. 100 tane sözden birisi yavaş yavaş etki edecek. Evet, çok kapsamlı bir rivayet. Bir diğer taraftan çok ümit verici bir rivayet. Yani halimize baktığımız zaman üzülüyoruz. Diyoruz ki biraz tefekkür ettiğimiz zaman Allah korusun şeytan vesvese ediyor. Diyor ki senden adam olmaz, sen düzelmezsin. Yaşın geçti, artık senden geçti. Allah'ın kapısı yüzüne kapandı. Tam bunu düşündüğümüz zaman şeytanın vesvesesiyle birden Unvan-ı Basri hadisinde bakıyoruz. Adam 94 yaşında ama nasıl bir anda değişti? Bir tane hadis ile. Geldi bir nasihat istedi. 94 yaşında. Geldi imamdan bir nasihat istedi. Derdinin dermanının peşinde oldu. İmam da bir şey söyledi ve bir anda değişti. Ehl-i Beyt'in 94 yaşında halis şialarından birisi oldu. 94'ünden sonra. Müstebsir oldu, kalbi basiret buldu. Ehl-i Beyt mektebiyle tanıştı. Nur olan ilmin peşinde koşmaya başladı. Ne güzel.
Ve sonra içeriğine baktığımız zaman da çok kapsamlı bir rivayet. Keşke sadece İslamiyet'ten bu rivayeti amel edebilseydik. Daha İmamın Nasihatları bölümüne gelmedik, mukaddimedeyiz. Ama 12 tane, 3 tane ilim hakkında, 9 tane de kulluğun hakikati hakkında İmamın nasihatı bulunmakta. Toplamda 12 tane kısa ve söz. Keşke sadece bunu amel etseydik. O büyük alimlerimiz diyor ki işte o zaman gerçekten değişecektiniz. 12 tane basit cümle var. Bunları amel edebilseydik. İnşallah ileride geliriz. Evet. Unvan-ı Basri önce derdinin farkına vardı. Bu konulara önceden değindik. Yani dertsizlik dinsizliktir. En büyük dinsizlik nedir? Gerçek dinsiz kime derler? Derdi olmayan kimseye derler. Derdi olmayan kimse nedir? Dert yani ev derdi mi, araba derdi mi, iş derdi mi? Yok, bu dertler değil. Kendi derdi, nefis derdi. Ben nereye gidiyorum, ben ne yapıyorum, ben niye böyleyim, ben neden sinirleniyorum, ben neden dünya malına bu kadar düşkünüm, ben neden, ben neden? Hata ve kusurlarını görebilmesi. Hata ve kusurlarını gördüğü zaman bu derdin farkına vardı mı, dermanın da peşinde koşmaya başlayacak. Arayış içerisinde olacak. Nasıl yapayım ben düzeleyim? Ben neden bu dünyaya geldim? O bahsettik. Dedik ki bunun adına yakze diyoruz, yakaze diyoruz. Bunun içinde 3 tane basit soru var. Nereden, niçin, nereye? Nereden bu dünyaya geldim? Niçin bu dünyaya geldim ve nereye gideceğim? Ölüm düşüncesi. Bizi bir anda kendimize getirecek şey ölüm düşüncesi. Ama etrafımızda televizyonlar, internet, sosyal medya, sohbetler, konuşmalar, her şey bizi sanki el ele vermiş bu düşünceyi bizden almak için. İzin vermiyorlar. Dünya sanki bütün güçleriyle el ele vermişler ölüm düşüncesini bizden almak için. Hele bir düşünsenize, özellikle son birkaç ayın içerisinde hele bir etrafınıza bakın. Ne kadar duyuyoruz değil mi? Kanser hastası akrabalarımızdan, dostlarımızdan kanser oldu. Kanser oldu yani çok Allah etmesin inşallah Rabbimiz bütün hastalarımıza şifalar versin. Ama ölüme en yakın onları zannediyoruz. Kanser olduysa ölüme en yakındır. Onlar mı ölüme en yakın yoksa biz mi ölüme en yakınız? Onlar 3 aylık mesela doktor ömür biçti. Benim 3 ay yaşamaya garantim var mı? Ne kadar benim yaşımda insan var idi yolda dışarıda giderken birden araba çarptı öldü, bir trafik kazasında öldü, ayağı kaydı öldü. Hiç kimin bir saniye garantisi yok. Peki öldüğüm zaman ben nereye gideceğim? Ölüm anında İmam Ali Aleyhisselam'dan okudum Nehcül Belağa'da. Dedi ki insanlar bir bilseler ki ölüm anı ne kadar korkunç. Hayalin ucuna gelmeyecek bile, tasavvur bile edemeyeceğiniz kadar korkunç bir ölüm anı.
Kimin için korkunç? Yani bıçakla derini parça parça etsinler. Santim santim derini yüzsünler. Yani en basitini diyoruz. İmam Ali diyor ki hayal bile edemezsin. Ölümün ne kadar korkunç olduğunu. Herkes için mi böyle? Yok, herkes için böyle değil. Ahiret derdiyle dertlenen, kendisini yetiştirmek, ölüm sonrasını düşünen adam. Onun için ölüm kolaydır. Onlar bir an bile dünyada yaşamak istemiyorlar. Başka bir yurtu düşündüler. Bu dünyada bir derdi var. Ahiret diye bir derdi var. Ama ahiret diye bir derdi olmayan bu dünyadan ayrılması çekerek götürecekler. Ve çekerek götürdükleri zaman işte o acı verici bir şey olacak. İlk gördüğü şey arkadaşları olacak. Arkadaşları, eşi, dostu, akrabaları, sevdikleri, hayat gözünün önünden bir film şeridi gibi geçecek. Arkadaşları bir anda karşısında görecek. Arkadaşları, o gördüğü arkadaşlar nasıl bir insanlar? Onun için bu hadisin şerhine baktığım zaman diyor ki Allah yolunda ilerlemek isteyenin birinci özelliği arkadaşı olması gerekir. Yani alimmiş, üstadmış, ayetullahmış, bunlar hiç en sonralarda gelen şeylerdi. İnsanı Allah'ın yoluna davet eden ve Allah'ın yolundan uzaklaştıran birinci madde arkadaş. Arkadaşını gördüğü zaman o arkadaş iyiyse can vermesi iyi olacak. O arkadaşlar kötüyse can vermesi kötü olacak. Ayette buyuruyor ki el ehillâ yevme izin bâzuhum libâz eduv illel muttaqin. Dünyada değil mi etrafınızda ne kadar samimi arkadaşlar var. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez, sürekli beraberler, gezerler, tozarlar, tatile beraber giderler. Bir ömürdür çocukluktan en iyi arkadaşlar. Çok samimi dostlar. Ayet diyor ki kıyamet gününde o samimi dostlar, arkadaşlar birbirlerinin yakasına yapışacaklar. Birbirlerinin yüzüne tükürecekler, birbirlerinin yüzünü parçalayacaklar, birbirlerinin yakasına yapışacaklar. Düşman olacaklar arkadaşına. Herkesten önce arkadaşının kıyamet gününde yakasına yapışacak. Allah seni kahretsin. Ama sen dünyada çok samimiydiniz, dostuydunuz. Ne olduysa benim bu samimiyet benim başımın belası oldu. Şimdi görüyorum ben nereye gidiyorum. Ne tarafa sürükleneceğim senin yüzünden. Sen beni niye bir defa camiye davet etmedin? Çünkü ben camiye giden adam değildim ki sen camiye davet edeyim. Ben seni hep kötü yerlere davet ettim. Sen de kulak astın. Sonra sen davet ettin, ben de geldim. Oturduk. Hayat nedir? De, gül, eğlen. Deyip gülüp eğlenmek nededir? Onun bunun gıybetinde, onun bunun iftirasında, onun bunun arkasından konuşmakta, onunla bununla alay etmekte. Değil mi? Başka yoksa nasıl deyip gülüp eğleneceğiz? Onu bunu küçümseyeceğiz. Arkasından konuşacağız. Onunla alay edeceğiz. Yürüyüşüyle, konuşmasıyla, gözüyle, başıyla, eşiyle, çocuğuyla alay edeceğiz. Başkasının yüreğine ateş salacağız ki biz mutlu olabilelim diye. Ha, o tarafta yüreğe ateş saldıysansa yüreğin ateşle dolacak.
Sen sebep oldun. Ama bir de var. Allah'ım kıyamet gününde ilk arayıp bulacağı o arkadaşı olacak. Hemen gidecek, sarılacak. İllel muttakin diyor ayet. Bütün arkadaşlar kıyamet gününde düşman olacak, takvalılar hariç. Diyecek ki Allah senden razı olsun, sarılacak. Allah senden razı olsun. Orada amellerin karşılığını görüyor ya. Ya sen ne iyi bir dostuymuşsun. İyi ki de bana dedin gel Erbeğin'e gidelim. Şimdi Erbeğin'de verilenlerin karşılığını görüyor. Ben yok mok diyordum, sen ısrar ettin. Param yok dedim, sen dedin ki ben destek olacağım sana. Ya yolculuk yorucu olacaktı, zor olacak. Dedin ki olsun, ben sen çantanı da taşırım, yardımcı da olurum. İyi ki de sen sayende Erbeğin'e gittim ben. İmam Hüseyin'in ziyaretine katıldım. Şimdi Hüseyin ziyaretçilerine verilenleri gördüğü zaman. Allah razı olsun. İyi ki de sen telefon açtın, dedin ki sohbet var, hadis var, ayet var, ilim meclisi var, gel oraya. Her bir ayetin, maksat burada işte benim gibi Allah affetsin, amel etmeyen söylemesi değil. Niye geldin? Allah'ım senin ehli beytinin, Kur'an'ın ayetlerini dinlemeye geldim. Öğrenmek istiyorum. Yoksa şahıs önemli değil ki, ben bunun için geldim. Allah razı olsun, iyi ki de hatırlattın bana, davet ettin. Senin sayende ben cennet arkadaş. Ne kadar güzel. Evet. Unvan-ı Basri dert ile dertlendi. Yüreğinde bir ateş var. O da nedir? Ben insanım. Bunun farkına vardı. İnsan. El insanu heyvanun natıkı. Filozoflar Aristo, Sokrat, Eflatun ta eski Yunan'dan beri insanı tanım edin. Müslüman filozoflar da. İnsan nedir? İnsanın tanımını yapar mısınız dediğimiz zaman bütün düşünürler diyor, bir tabir ediyor. İnsan bir hayvandır. Farkı nedir hayvandan? Düşünebiliyor olması. Hayvanın natık, konuşabiliyor, düşünebiliyor. Hayvandan ayıran özelliği düşünebilmesi. Düşünen bir hayvandır. Eğer düşünemiyorsa, ilim meclisine gitmiyorsa, ilim öğrenmiyorsa, kitap okumuyorsa, araştırma yapıyorsa, bu onun insanlığının göstergesi değil ki. Adı ne kadar dışarıda insan bile denilse. İki ayağının üstünde yürüyor. Bu onun insan olduğunu göstermez ki. Yiyor, içiyor, uyuyor, cinsel ihtiyaçlarını gideriyor. Bunların hepsini hayvan da yapıyor. Hayvandan bunun farkı nedir? Bu düşünüyor. Bu sugra kubra yapıyor. Sebep sonuç ilişkisinden neticeye ulaşıyor. Birinci, ikinci önerme, üçüncü sonuca ulaşmaya çalışıyor. Bak, insan düşünebiliyor ama hayvan bunu başaramıyor. Hayvan sebep sonuç ilişkisiyle neticeye ulaşamıyor. Bu insan düşünebiliyor. Öyleyse birinci boyutumuz olan bu hayvan boyutunda kaldığımız sürece bunun adına nefis deniliyor.
Dışarıda bir tane varlık, sadece nefis aleminde alemler var, farklı alemler var. Mesela bu dünya alemidir. Sonra bu dünya aleminin batında bir de berzah alemi var. Berzah alemin batında başka alemler var. Yani gezegen demeyelim, gezegenler bu dünyaya mahsus. Farklı alemler, farklı yaratıkların, varlıkların olduğu alemler. Hele bir de lahut alemi var ki Cebrail bile bilmiyor ki orada ne varlıklar var. Hiç bilmiyor ki orada nasıl varlıklar var. Cebrail'den bile daha yüce, daha üstün varlıklar. Melek değil, çok daha farklı varlıklar var. Cebrail bile bilmiyor. Bu o diğer alemler. Ama bir de İmam Ali diyor ki, ey insan, sen evalim sende gizli, alemler sende gizli. Ben, yani sen hayvandan ayıran bir özelliğin var. O da nedir? Ruhundur. Ruh var sende. Orada yaşanan olaylar ile sende alemler oluşuyor. Sende alemler oluşuyor. Peygamberimiz, Allah Resulü dıştan bakıldığı zaman bir tane işte yetim bir tane genç, 1.80 boyunda, 1.75-80 boyunda, 60-70 kilo ağırlığında bir insan. Allame Tabatabay'ın resmini gördünüz değil mi? Küçük, gariban, yaşlı bir tane adam. Hep Allame'yi tanıyanlara soruyorum, eski alimlere. Görüyor muydunuz, Allame'yi tanıyor muydunuz? Allame Tabatabai. Genelde %99'un bana dediği şey, evet hareme gelip giderken bir tane yaşlı adam görüyorduk. Diyorduk ki ya işte yaşlı havzede kalmış, medreselerde kalmış, ömrüne ömür katıyor. Ne kadar çok bilgili gözükmeyen birisi. Allame'yi hiç bilgili birisi zannetmezdik. İlim yönünden. Ama Allame nedir? El-Mizan tefsirinin yazarı. Bidayetül Hikme, Nihayetül Hikme'nin yazarı, Risaletül Velaye'nin yazarı. Hangi kitabı yazdıysa ilimde zirve yaptı. Allame gibi ilim boyutundan üstün bir şahsiyet yok. İlimde en zirve. Ama bakanlar diyordu ki ya işte gariban bir tane, mem tabirinin cahil bir tane sözde bir alim. Öyle diyorlardı. Ama bir de onun asıl boyutu neydi? Onun asıl boyutu öğrencileri bile bunun farkında değildi. Şehit Mutahhari en birinci öğrencisi olmasına rağmen diyordu ki Allame'nin ömrünün sonlarına doğru 2 yılında ben anladım ki o meğerse içinde ne büyük alemler taşıyormuş. Bütün kainatlar yeryüzüne inmiş meğerse bu ufacık adamda. Ruh aleminde ne melekut alemi var, ne melekler alemi var, ne ruhlar alemi var. O kadar büyük bir varlık. Öğrencisi, bir tane öğrencisi diyor Allame Tabatabai ile birlikte Hüccetiye Medresesi'ne, Meşhed'e Kum'a gidenler bilir. Hüccetiye Medresesi'nin önünden böyle gidiyoruz onun evine doğru. Karşıdan da bir tane uzun boylu, güçlü, kuvvetli bir delikanlı genç geliyor.
Yolda dar olduğu için allemeye bir omuz attı. Alleme böyle sarsıldı, zayıf bir adam, yaşlı adam. O tarafa doğru, bu da umursamadı, hiç özür bile dilemedi. Yoluna devam etti. Diyor ben sinirlendim, gittim yakasına yapıştım bunun. Dedim ki sen biliyor musun kime çarptın? Kainatlara çarptın, alemlere çarptın, bütün alemlerin toplandığı bir insana çarptın. Ona kızdım, bağırdım. Ondan sonra allemenin yanına geldim. Alleme diyor, donmuş bir vaziyette bana bakıyor. Dedi ben seni iyi bir insan zannediyordum. Bu öfke nedir? Çarptıysa çarptı, ne oldu yani? Bir şey mi oldu? Bu öfke neydi? Niye böyle kendinin kontrolünü kaybettin? Ben de seni iyi bir insan zannediyordum. Bak demek ki alleme bunun için alleme olmuş. Bu kadar kendisini kontrol edebilen, kendisini bir hiç görüyor. Yine başka birisi diyor ki eve giderken gencin birisi bisikletle geldi. Ya, alleme kaldırımda yürüyor. O bisiklete geldi, allemeye bir vurdu. Alleme yere düştü, bacağı yaralandı. Sonra da kalktı bunu allemeye hakaret ediyor. İhtiyar yolda düzgün yürüsene, önüne baksana. Alleme de kalkıp diyor ki evet öyle, Allah bizi doğru yolda yürütsün, düz yolda yürüyebilelim. Yani tepkiyi görüyor musunuz? Alleme. Alemler gizli, nefis aleminde yaşıyoruz. Nefis alemi nedir? Yemek, içmek, uyumak, cinsellik, şehvet, para, pul, dünya, zevk-ü sefa, arkadaş ortamı filan. Bu nefis alemidir. Bu alemden bir adım ileriye atan, ilerleyen bu alemden sonrası akıl alemidir. Akıl alemi ne demektir? Unvan-ı Basri gibi ilmin peşinde koştuğun zaman, bir alimin yanına gidip bana bir şeyler öğretir misin dediğin zaman, evde televizyonları karıştırdığın zaman, kanal değiştirdiğin zaman nerede bir alimin sohbeti var, onu birazcık dinleyeyim, ilim öğreneyim. Evde kitap okuyup, Kur'an tilavet edip yeni bir şeyler öğreneyim. Camiye gelip alim sohbet edeceği zaman cuma namazında, diğer sohbetlerde namaz kılıp hemen gitmeden oturup sohbetini dinliyor isen, ilme merakın varsa, bir şeyler öğrenmek istiyorsansa nefis aleminden çıktın, akıl alemine ilk adımını attın. İlla da büyük alim olmaya gerek yok. Sadece ilmin peşindesin. Bir usul dinini bildin, bir fıkhını bildin, yeni bir ayetler, hadisler öğrenmeye çalıştın. Her gün bir tane söz öğrenmeye çalıştın. Bu hedef, yani sen akıl alemine adım attın demektir. Akıl alemi. Ruhunda bir akıl alemi oluştu. Bak nefisten kurtuldun, akıl alemi. Nefsinden kurtulmayanlar, ilmin peşinde olmayanlar öldükleri anda, özür diliyorum, bir anda o kuyuların içerisinde kendisini bulacak. Karanlık kuyuların içerisinde. Neden? Çünkü İmam Sadık diyecek ki ilim nurdur.
İlmin peşinde koşuyorsansa akıl alemine gittin. Nuru kendinde oluşturdun. Nur alemini oluşturmaya başladın. Hele daha bitmiyor. Daha nice alemler var. Daha nice bu ruhunda oluşturacağın alemler var. Ama ilki bu akıl alemidir. Akıl ne? Aklını kullanmaya başladın. İlim öğrenmeye başladın. İlmin peşinde koştun. Bilmediklerini alimlere sormaya başladın. Nerede bir ders var? Nerede bir sohbet var? Bunun derdinde oldun. Bak Unvan-ı Basri bunun derdindeydi. Hemen İmam Sadık geliyor, bir alim geldi diyor. O da bizim gibi imam olarak kabul etmiyor. Ama diyor bilgili bir alim. Ebu Hanife'nin 2 sene İmam Sadık'ın dersi olmasaydı ben helak olmuştum dediği üstadının Medine'ye gelmiş. Hemen ilim şevkiyle, heyecanıyla gidiyor İmam Sadık'ın yanına. İmam Sadık bana ilim öğretir misin? İmam Sadık ne güzel diyecek. Diyecek ki Unvan-ı Basri sen hala akıl aleminde misin? 94 sene geçti. Geç bu akıl aleminden. Allah bizi ilim için yaratmadı. Allah bizi akıl için yaratmadı. İnsanın insaniyeti düşünmesi değil. Düşünmek bir vesileydi. Tamam düşündün, akıl alemine gittin. Orada artık durma. Akıl sadece benzin istasyonundan arabaya benzin doldurmaktır. Hedef benzini doldurduktan sonra benzin istasyonunda durmak değil ki. Benzini doldurdum arabaya, sonra benzin istasyonunda durayım. Hayır, benzini doldurduysan bin arabaya. Git gideceğin yere. Nereye gitmek istiyorsun? Memleketine mi gitmek istiyorsun? Yola düş git. Akıl alemine geldiğin zaman önce bir düşündün, araştırdın, usulü dinini bildin, fıkhını bildin, ahlakı meseleleri bildin, gıybetin, haramın, günahın, kötülüğünün farkına vardın. Orada durma. Biz ilim için yaratılmadık. Akıl da bizi ilimin sonuna ulaştırmayacak. Ha, akıl aleminden sonra nedir? İmam Sadık diyecek ki bize ruh alemi var. Ruhlar alemi var. Ruh alemi var. Elə bu dünyada şu anda bende ruh var. Diyor ki aklını kullandı, nefsinden kurtul, bu şehvetten, bu dünyadan kurtul. İlmin peşinde koş. İlmin peşinde koştuğun zaman akıl alemine gittin. Akıl aleminde biraz ilerledikten sonra daha ötesini iste, aklın ötesini iste. O da nedir? Fıtrat. Akıldan daha güçlü olan. Fıtratınla o yolda ilerleyeceksin. Ruhlar aleminde fıtratın ile ilerleyeceksin. Ruhuna yönel. Ruh nedir? Ruh. Gelip senden ruhu soracaklar. Ey Muhammed, onlara de ki ruh Rabbimiz selavat verin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Size ruhu soracaklar. Onlara deyin ki ruh Rabbimin emrinde. Siz ne bileceksiniz ruh nedir? Siz hala yemenin içmenin derdindesiniz. Siz hala para biriktirmenin derdindesiniz. Siz hala tatil, o bu, gereksiz şeylerin hesabını yapıyorsunuz. Hele bir düşünsenize ya, bütün bu dertlerimiz ölüm anında ne kadar anlamsız oluyor. Allah düşürmesin, bir hastaneye düştüğümüz zaman, işte onun için Ayetullah Müçtehidi diyor da, diyor ki Allah'ım kendimi kaybettiğim zaman beni hastanelere düşür. Kendimizi kaybettiğimiz zaman Allah sevdiği kulları hastanelere düşürüyor. Başına bir bela veriyor, sıkıntı. Ama sevmediği kulu öyle değil. Sevmediği kul çok sağlıklı, çok paralı, çok pullu, hiç sorunu, sıkıntısı yok. Peygamber bir eve gitmişti, o uzun hadisiydi. Dedi 40 gündür hiç derdim, sorunum, sıkıntım yoktu. Peygamber anında o evden dışarıya çıktı. Allah sevmediğine bela gönder. Neden Allah'ım bana bela gönderiyorsun? 40 gündür beni anmıyorsun ki. Secdeye kapanmadın, hiç kapıma gelmedin. İmam Sadık buyuruyor ki, müminler bunu lütfen çok yapalım. Maalesef ben de galiba siz de bundan çok uzak. Sanki en büyük belalara düçar olmuşuz gibi şimdi rahatlık zamanımızda dua etmemiz gerekiyor. Ki o belalar bize gelmesin. Eve gittiğimiz zaman bir odaya çekilelim, iki rekat namaz kılalım, secdeye kapanalım. Doktor sanki birkaç saat önce bize dedi ki 3 aylık ömrüm var. Çok kötü kanser virüsü bütün hücrelere yayılmış, öldü öleceksin. Öyle Allah'ın kapısında, nasıl Allah'ın eve geldiğimiz zaman nasıl dua ederiz değil mi? Moral sıfır, mutsuz, artık ne olacak be benim halim? Ben daha yeni emekli oldum. Daha yeni kızımı oğlumu evlendirdim. Daha yeni torun sevmeye başlayacaktım. Bak bu yeni yeni dediğimiz şeyler var ya, işte bizi dünyaya bağlayan şeyler bunlar. Bu bizi izin vermeyecek, rahat ölelim. Hep böyle yüreğimizi parçalayacak. Yeni yeni dediğimiz şeyler. Sanki ölecekmiş gibi dua etmek, secdeye kapanmak, ağlamak. Ya ne oldu, niye bu kadar dua ediyorsun? İşte iflas etmiş gibi. Paran da var, pulun da var ama bütün malını mülkünü kaybetmiş gibi. Allame Tabatabai diyor ki kul öyle bir gaflete kapılır ki kul, Allah'ın sevdiği kullar. Allah sevmese hiç umurunda değil. Kul öyle bir gaflete kapılır ki Allah'ı unutur. Allah da ona 40 gün sürecek ağır bir belayı gönderir. Bir belayı gönderdi. 40 gün sürecek bir bela. Niye Allah'ım? Bir defa ya Allah demesini duymak için. Sadece bir defa kapısına gelsin desin ki ya Allah, ey Rabbim elimden tut bana yardım et. Sen varsın. Ama öyle yaşıyorum ki sanki Allah yokmuş gibi yaşıyorum.
Hiç değil mi? Yaşantımı, estağfurullah mı dediniz? Ama öyle de sanki hiç Allah yokmuş gibi yaşıyorum. Kıldığım namaz robot gibi. Ne namazı? Namazdan sonra başıma çırpıyorlar bu namazı. Hiç namaz nedir? Böyle son namazınızmış gibi kılın deniliyor namazı. Yani ne demek? İdam sehpasına çıktık. Bize dediler ki son bir isteğin var mı? Biz de dedik ki izin verir misin 3 rekat bir akşam namazı kılayım. Çok mümin gençlerden birisi artık ne yaptıysa bilmiyor. Ne yaptıysa bilmiyorum. Bir anda ruhunun latafetiyle ilim aleminden çıkıp ruhlar alemine gittiğin zaman kimsenin bilmediğini biliyorsun. Kimsenin anlamadığını anlıyorsun. Kimsenin görmediğini görüyorsun. Orada başka bilgiyi nasip ediyorlar. Bu genç de artık ne yaptıysa bilmiyorum, camiye geldi. Benim gibi sözde hoca namaz kıldırıyor. Bir baktı hocanın sırtında büyük bir inek var. O inekle rüküye gidiyor, o inekle kalkıyor, o inekle. Bu da böyle hayret içerisinde sağına baktı, soluna baktı namazdan sonra. Ya hiç kimse görmüyor bunu. Hoca inekle eğiliyor, hoca inekle kalkıyor hoca. Hocaya geldi, dedik ya bu inek neydi? Ben sadece gördüm, kimse görmedi. Kocaman bir inek. Ya dedi Allah beni affetsin. Namazın başından sonuna kadar işte ahırdaki ineği düşünüyordum. Doğum yapacaktı. Doğum yaptı, yapmadı, ne oldu? Sırtında büyük bir inekle namaz kılıyor. Bu namaz mıydı? Haşa nestağfirullah. Allah'ım sen beni affet, hepimizi affet. Diyor, hiç mi korkmuyorsun seni eşeğe çevirmemden? Allah diyor. Namaz kılıyorsun ama beni düşünmüyorsun. Bana yönelmedin. Hep böyle zihninde başka şeyler. Kendimi diyeyim ne kadar namaz kılıyorum. Hiç namazın selam verdikten sonra aklıma geliyor ki namaz kıldım. Allah diyor ki hiç mi korkmuyorsun seni eşeğe çevirmemden? Neden Rabbim? Benim tabirimle. Eşekti değil mi? Eşeğin, Cumhurbaşkanı gelsin eşeğin önünde dursun. Ne bileyim işte zengin gelsin eşeğin önünde dursun. Fakir gelsin eşeğin önünde. Bir şey fark ediyor mu? Hiç umurunda değil. Bu adam büyük bir patron mudur, milletvekili midir, cumhurbaşkanı mıdır, gariban mıdır? Hiç umurunda değil. Ben Allah'ın huzurunda duruyor. Allahu Ekber demek, yani Allah'ım senin huzurunda durmaya başladım. Ya sen benim huzurumda duruyorsun ama hala parmaklarınla mı oynuyorsun? Saçın sakalınla mı oynuyorsun? Hala saatine mi bakıyorsun? Arkadaşımla konuşuyorum, 2 dakika başını o tarafa çevirdim, rahatsız oluyorum değil mi? Niye beni dinlemiyorsun? Ben seninle konuşuyorum. Allah da bana diyor ki hiç mi korkmuyorsun eşeğe çevirmemden seni?
Neden? Yusuf, çünkü eşek gibi bir iş yaptın sen burada. Yüceler yücesi benim karşımda hiç beni düşünmeden, beni hissetmeden namaz kılıyorsun. Evet, daha fazla vaktinizi almayayım. Allah başta beni, sonra da inananları affeylesin. Doğru yoldan bizleri ayırmasın. İmam Sadık'ın Unvan-ı Basri'de dediklerini amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. İlim öğrenmeyi, öğrendiklerimizi amel etmeyi, doğru yolda ilerleyebilmeyi, en önemlisi artık bu nefsimizden kurtulmayı, ilim alemine geçmeyi, ondan sonra ruhumuzun hakikatini bilmeyi, ruhun hakikati, ibadetin hakikatine ulaşmayı, sonra onu görebilmeyi, onu sevebilmeyi, onu düşünebilmeyi, değil mi? İmam Seccad hey durmadan bu duayı ediyor. Allah'ım seni görebilmeyi bana nasip et. Seni hissedebilmeyi, seni sevebilmeyi bana nasip et. Ey benim cennetim diyor. Ey benim ahiretim, ey benim canım cananım, ey benim sevgilim, ey benim ruhum, reyhanım, her şeyim. İmam Seccad'ın duaları ne kadar güzeldi. Evet, bütün bunları Rabbimiz bize nasip eylesin. Bu dertte olan birisi ölüm ne demektir? Ölüm, bu zindandan kurtulup Allah'a kavuşmak. Artık sonsuz Allah'la birlikte olacağım. Sonsuz onun huzurunda. Niye gitmeyeyim ben o sevgilinin yanına? Niye ona kavuşmayayım? Ölüm güzel değil mi? Peygambere kavuşmak ise, Ehl-i Beyt'e kavuşmak ise ölüm güzel değil mi? Güzel. Ama ahirete inanmaz isem, düşünmez isem ölüm kötüdür. Rabbimiz ölümü bizlere kolaylaştır. Ölümden sonrası için çalışabilmeyi bizlere nasip eyle. Muhammed ve Ali Muhammed'e selavat hürmetine.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.